Hocam şey yapıyoruz ama kusura bakmayın. Şimdi geçen haftanın yine konularından bir tanesi. Kendine hoca diyen bir zat çıktı. Dedi ki efendim Hatay Arap toprağı. Orada Fransız sömürgesi daha insaflıydı. Onların yapmadığı zulmü Cumhuriyet döneminde yaptılar dedi. Neymiş sebebi bunu söylerken de? Hoca efendi niye demiş? Efendim bir tarihte ezan Türkçe okunmuş ve Hoca efendi de bunu bir zulüm olarak görmüş. Tamam. Kısa bir süre okunmuş ve ondan beridir de bu ülkede ezan Arapça okunuyor. Ama Arapça okunan ezanın okunduğu bir ülkede işte paylaşım. Ülkenin bütün servetinin %70'ini %10 tüketiyor. %90'a da %30 kalıyorsa şimdi burada ezan Türkçe okunsa ne olur hocam? Arapça okunsa olur, Japonca okunsa ne olur?
Bizim İyi Parti.